Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve Fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç'un harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım bu yeni görüntülerini hayranları beğenir. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.